Hazreti Ali'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eddibu evlâdekum alâ telâti hısâl. Çocuklarınızı üç haslet üzere te'dib edin, edeplendirin ve yetiştirin. Hubbi nebiyyikum. Çocukları neyle yetiştirin? Başta peygamberinizin sevgisi. Bak Mevlid ayı geliyor. İnşallah güzel eserler çıkacak, inşallah güzel sohbetler olacak. Ama çoluk çocuk inşallah haberdar olsun. Yani İslami geçinen kanallar bile bu diyalog adına çizgi filmlerde bile papazlar, kiliseler ya. Çizgi filmlerde bile ya. Çoluk çocuk bunları mı öğrenecek ya? Böyle olmaz. İkincisi ve hubbi ehli beyti. Ehli beyt sevgisi üzere yetiştirin. Ama biz ehli beyt sevgisi üzere yetiştirmiyoruz ki. Yani ne biliyor bizim çoluk çocuğumuz? Ali'den, Hasan'dan, Hüseyin'den ne biliyor? Rıdvanullah aleyhi mecmu'in. Fatıma annemizden ne biliyor? Cafer-i Sadık'tan, İmam Bakır'dan, İmam Zeynel Abidin'den ne biliyor? Çocuklarımızı bırakalım. Şimdi sizden birinize soralım. İmam Ali Rıza. Kimdir İmam Ali Rıza? İmam Musa Kazım kimdir? Yani biz bu işte gevşeklik ettiğimizi itiraf edelim. Ve bunu telafi edelim bir an evvel. Bu sevgi içimize işlemeden ölmeyelim biz. Bunları konuşacağız. Ve alâ kıraatil Kur'an. Üçüncü neyle terbiye edin diyor? Kur'an okumak üzere, Kur'an kıraat üzere yetiştirin. Nerede? Çocuk çıkacak sekiz sene, şimdi on iki seneye çıkartacaklar. Çocuk çıkacak on yedi yaşında. Ondan sonra gel Kur'an oku. Nereden okuyacak? فَاِنَّ حَمَلَةَ الْقُرْآنِ فِي ظِلِّ اللّٰهِ لَا ظِلَّ اِلَّا ظِلُّهُ مَعَ اَنْبِيَاءِ وَأَصْفِيَاءِ. Kur'an'ı yüklenen hafızlar, alimler ne olacak? Kıyamet günü hiçbir gölge olmadığı günde ancak Allah'ın gölgesi var iken onun gölgesinde peygamberlerle ve safi, seçkin kullarla birlikte olacak. Allah cümlemizi Kur'an ehlinden eylesin. Amin. Ya Rabbel.